Yeni bir videodan herkese selam. Bugün yine yeni bir koleksiyon inceliyoruz. Ben Fero. <laughs> Yani böyle 2 hafta, sadece 2 hafta video çektim mi benliğimi <laughs> kaybediyorum. Konuşmayı unutuyorum. Arkadaşlar bu 2 hafta çok zor günler geçirdim. Hasta oldum, telefonum bozuldu. Zaten sosyal medyayı da kullanamadım. Sonra hastalığım geçti, sonra telefon aldım falan derken biraz daha toparladım ama bugün de kolum çok ağrıyor. Çünkü dün aşı oldum. Dün hiçbir şey yoktu. Yaklaşık bir 5 saat falan geçti. Hiçbir şey olmadı. Sonra tam böyle gece yatmaya yakın ağrımaya başladı. Sabah kalktığımda kolum şuraya kadar şişti. Bu kolumu Allah'tan sol kolumu aşılattığım için <laughs> çok büyük bir sorun yaşamayacağız. Bu elimle ilgili bir sıkıntımız yok. Her neyse, bugün sizinle lykd markasının, Lykd'tı galiba bunun okunuşu, böyle Heyday diye bir koleksiyonu çıkmış. Onu inceleyeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce söylemek istediğim şey şu. lykd markası pahalı ürünlere muadil çıkaran bir marka gibi geldi Türkiye'ye. Beaulis'le aslında böyle çok benzer segmentteydi. Fakat bu koleksiyonu inanılmaz pahalıya getirmişler. Şimdi ben alalı yine bayağı oldu çünkü işte hastalandım falan filan muhabbetine çok fazla şey yapamadım. Video olayına giremedim ama şöyle söyleyeyim. Temmuz'un 20'si, yani tam bir ay önce almışım. İndirimsiz fiyatları. Bakın makyaj bazı şu. Heyday makyaj bazı 60 lira. Hadi neyse diyelim. Ruju 79 lira şu ruj. Yani 2-3 rengini deneyecektim ama 79 lira veremem. Gereksiz. Yapısını da bilmiyorum. Ve şu far paleti. Kaçlı far paleti bu? 32'li far paleti. Tamam, içinde çok fazla far var. Fakat sıradan farlar ve bu 179 lira. Ben sırf bunu denemek için aldım sizinle. Fakat bence yani bundan bulunmayacak renkler değil. Yani şu paketlemeye şu renkler hayal kırıklığı. İçini açıp bakmadım. Paketiyle duruyor ama şöyle arkadan incelediğinizde bulunmayacak renkler değil bence. O yüzden biraz bana hayal kırıklığı gibi geldi. Bu videoda bugün genel olarak lykd'ın ürünlerini kullanacağım ama hepsini diğer inceleme videolarında olduğu gibi tek tek bahsetmeyeceğim. Tek marka makyaj videolarımda, inceleme videolarımda gösterdiğim ürünler zaten çoğu. Sadece bugün farklı bir markadan LA Colors'tan Concealer deneyeceğiz. Bunu aldım fakat hiç deneyememiştim. Bunu da sizinle birlikte deneyelim istiyorum. Hazırsanız ben yine çok konuştum. Videoya geçelim.
Sizi bugün ağzımın içine <laughs> kadar sokmayacağım. Şimdi öncelikle makyaj bazıyla başlayalım. Bu arada bu bantlıydı ama ha yok, şuradan açılmamıştır diye umut ediyorum. Şu an bir tedirgin oldum. Şöyle yapısına bir bakalım. Oy. Aa, renkli. Ben bunun renkli olduğunu düşünmemiştim. Böyle içinde küçük simler olan renkli bir baz bu. Şöyle göstereyim. Netle. Evet. Böyle parıltılı bir baz. Işıltılı parıltılı. Benim cildime uygun bir baz. Eğer ama gözenekli bir cilt yapınız varsa bu bazı beğenmezsiniz. Gözeneklerinizi daha çok ortaya çıkarır diye düşünüyorum. Şöyle bir fondöten fırçasıyla yayıyorum. Kokusu çilek gibi bu arada. Niye öyle geldi bilmiyorum. Öyle bir iddiası var mı onu da bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten ıslak bitişli ve böyle parıl parıl bir baz. Dediğim gibi eğer cildiniz gözenekliyse pek hoşunuza gitmeyebilir. Ama ben şu an için ilk izlenim bir hoşuma gitti. Tutuş olarak da böyle bir tık yapışkan gibi ki bunu bazılarda hep söylüyorum. Bu iyi bir şey aslında. Çünkü bu makyajınızı tutacağı anlamına gelir. Ben bugün bir fondöten kullanmayacağım. Renkli nemlendirici de kullanmayacağım. O yüzden bunun böyle ışıltılı oluşu da hoşuma gitti açıkçası. Şimdi uzun uğraşlar sonucu <laughs> concealer... Aa, açamamışım. Sadece bandını çıkarmışım. Durun şunu da açayım geleyim. Evet, uzun uğraşlar sonucunda başardım. Şimdi LA Colors'ın Conceal It diye bir kapatıcısı bu. Bu bir ara viral oldu. Ben o zaman aldım. Ama neden medium rengini aldığım konusunda bir fikrim yok. Umarım bana koyu gelmez. Yani burada bir tık koyu gibi duruyor. Bakacağız. Deneyeceğiz. Ve bu yeni açtığım halde böyle ucu... Bakın şimdi. Hadi netle. Evet. Ucu bakın şurada biraz kirli gibi. Yani sebepsiz anlamadım. Şimdi deneyelim. Oit. Çok geliyor. Sadece sıkmanız yeterli. Kıvamı bayağı koyu bir kıvam. Bence kapatıcılığı yüksek bir ürün. Ama dediğim gibi ben biraz kendime sebepsiz koyu almışım. Niye böyle bir şey yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Benim için concealer'dan çok corrector rengi gibi oldu bu açıkçası. Ama memnunum. Çünkü ben daha önce de bahsetmiştim. Videolarımı izleyenler bilir. Böyle şeylerde, kapatıcılarda çok açık renk sevmiyorum. Daha doğal durması açısından. O açıdan güzel. Kapatıcılığı yüksek bir ürün.
Biraz kalın bir ürün. Yani günlük kullanımda ben bunu tercih eder miyim emin değilim. Ama kolay sabitleniyor gibi. Farkı görüyorsunuz. Şimdi benim göz altlarım çok mor olmadığı için çok absürt bir fark yok. Ama bence yeterince örtücülüğe sahip bir ürün. Dediğim gibi biraz kalın. Eğer kalın ve kapatıcı bir concealer istiyorsanız kesinlikle memnun olacağınız bir ürün. Fiyatı da uygun fiyatlı ürünler arasındaydı. Şimdi ben bütün yüzümü tamamlayıp geliyorum. Ben yüzümü tamamladım, geldim. Yüzüm için bugün Lykd'ın şu üçlü şeyi var. Bronzer, highlighter, allık paleti. Palet diyelim. Onu kullandım. Bendeki Bloom Sparkle rengi. Şimdi gözlere geçiyorum. Bu arada pudrayı falan da sürdüm. Pudram biraz aydınlatıcı etkiliymiş. Ya var ya, bu ara Nova o kadar çok tüy döküyor ki. Her yerde ama her yerde Nova'nın tüyü var. Şu an ağzımda tüy var gibi. Evet, hazırım. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Paleti inceleyeceğiz. Ben paletten çok mutlu değilim. Şöyle çok mutlu değilim. Ne kadar güzel olursa olsun 179 liraya değecek renkler yokmuş gibi duruyor içinde. Yani 179 lirayı buna verene kadar aynı renk tonlarına sahip NYX'in çok güzel paletleri var. Mesela Revolution'ın çok güzel paletleri var. Ve çok daha uygun fiyatlı mesela Revolution'ınkiler. Onları tercih ederim gibi geliyor. Ama bakacağız. Yani kuş mu kondurmuşlar? Göreceğiz. Ya şu paketlemeye bu renkler yakışıyor mu? Açıyorum. Hazır mısınız? Ben de ilk defa açıyorum. Dırırırı dırı. Ya evet. Beklediğim gibi. Ha ama mavi falan da var. Arkada mavi gözükmüyordu sanki. Daha koyu siyah gibi gözüküyordu. Burada daha açık bir mavi var. Kırmızısı güzel. Fena görünmüyor. Yani sıradan renkler. Şöyle söyleyeyim size. Palette 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane mat renk var. Geriye kalan renklerin hepsi sedefli simli. Ama böyle çok simsim gibi de durmuyor. Biraz böyle sedefli sedefli duruyor. Bugün hangi renkleri kullanacağımı bilmiyorum. Doğaçlama gideceğiz. Palette beğendiğim şeylerden bir tanesi ten rengi sabitleyici bir rengin olması. Onun dışında çok güzel geçiş renklerinin olması ama çok fazla dediğim gibi sedefli renk var. Yani sedefli rengin bu kadar tonuna bir palette ihtiyaç var mı? Soru işareti. Eğer sedefli renkleri seviyorsanız grisinden tutun da altınına, lacivertine, bordosuna, pembesine her renk sedef var gibi. Yani arkadaki resimden bence bir tık renkleri farklı. Şimdi zaten birlikte swatchlarını da göreceğiz. Hızlıca bir swatchlayayım, kolumda göstereyim. Ondan sonra göz makyajımıza geçelim. Üçüncü keredir swatch yapmaya <laughs> çalışıyorum.
Size sanırım çok uzun süredir swatch göstermemişim. Yani o kadar <laughs> zorlandım ki. Paletin yarısı bitti. Neyse. Sözler nasıl yutulur? Nasıl geri alınır? Bir palet boklanıp sonra nasıl <laughs> özür dilenir onu göreceksiniz. Burada ten rengi var. Zaten bu benim tenimle hemen hemen aynı renk. Sonra sedefli renklere geçiyor. Böyle kahvemsi çok güzel bir bronz renk. Altın rengi, turuncu yansımalı altın. Şöyle bir turuncumsu kahve bir geçiş rengi, yanık kahve bir geçiş rengi, pembe sedefli ve böyle lilamsı kahvemsi bir sedefli var. İlk sıra çok başarılı. Böyle şeyleri, sürüşleri kadife gibi. Yani topaklanmıyor, parçalanmıyor. Mat renklerin sürümü de çok kolay. İlk sırayı çok beğendim. İkinci sıraya geçelim. Artık onu da bir 15 dakikada falan çekerim herhalde. İkinci sıra bu şekilde. Burada böyle sedefli bir kahve, yanık bir geçiş rengi ama böyle turunculaşmayan, daha soğuk alt tonlu bir kahve var. Bu da çok güzel. Bakır var. Bir tane turuncu var. Turuncu burada çok güzel gözükmüyor ama kolumda bayağı güzel gözüküyor. Yani keşke kolumdaki rengini direkt görebilseniz. Sonra çok açık böyle şeftalimsi bir sedefli var. Kırmızıyı başarılı bulmadım. Kırmızı biraz parçalanıyor gibi. Çok açık bir altın rengi var. O da çok beğenmedim gibi. Ve şöyle bir yeşil var. Bu yeşili de çok beğendim. Bu da çok kadife dokulu. Sonraki sekizimizde çok açık pembeye dönük gümüş rengi var. 80'ler gümüşü var. Bu rengi kullanan <laughs> kaldım bilmiyorum. Bir kahverengi var. Şöyle bir bordo var. Bordosu da çok güzel bu arada. Sonra mat koyu bir kahverengi var. Ama böyle hep tonlar birbirine çok yakın fark ettiyseniz. Biraz sıkıcılaşmaya başladı. Sonra böyle iki tane sedefli, biri daha altınımsı, biri daha bakırımsı böyle iki yanar dönerli renk var. Bir de aslında kolumda daha koyu görünen, sizin daha açık gördüğünüz böyle koyu kahve yanarlı dönerli bir renk var. Son sıraya geçiyoruz. Burada yine böyle şeftaliye kaçan bir renk var. Burada böyle bir kahve var. Pembe. Burada sizin göremediğiniz ama çok güzel bir mor var. Az öncekine benzeyen bir bordo var. Yine koyu kurşuni renkte bir sedefli renk var. Laciverti çok güzel. Sedefli yansımalı laciverti çok güzel ve çok da beğenmediğim bir siyah var. Yemin ediyorum gelinin kız kardeşine döndüm. Her tarafım sim. Her tarafım <laughs> bulaştı. Şimdi bugün ben makyajda olabildiğince fazla renk kullanmaya çalışmayacağım. Bugünkü hedefim güzel bir makyaj ortaya çıkarmak, yapısına bakmak, dağılımlarına bakmak. Zaten bütün renkleri burada gördük. İlk başta da dediğim gibi aslında bu kadar başarılı renkler çıkacağını düşünmemiştim ama bir yerden sonra tek düzeleşmeye ve sıkıcılaşmaya başlamış bence palet. Çünkü çok fazla aynı renk ailesinden sedefli böyle şey renkler var. Birbirine çok çok yakın renkler var. Ama böyle toprak renklerini, kahverengileri falan çok seviyorsanız çok işinize yarayacak bir renk olduğunu, palet olduğunu düşünüyorum. İlk değdiğim anda biraz tozutma yaptı. Ten rengiyle başlıyorum her zaman gibi. Sürerken tozutmuyor bu arada. Hoşuma gitti.
Ve rengini çok güzel veriyor. Yani ten rengi bence sabitleyici bir far yapmak bir paletin başarısını gösteriyor. Benim en çok kullandığım şey çünkü sabitleyici farlar. Ve bundan memnun kaldım. Klasik bir makyaj yapacağım. Çok böyle absürt bir şeyler yapmayacağım. O yüzden buradaki en açık kahvemsi renkle başlıyorum. Paletten alırken inanılmaz çok toz tutuyorlar. Bilginiz olsun. Şöyle fazlasını atayım. Çok fazla geliyor. Pigmenti çok yüksek. Ki bunlar güzel şeyler. Sadece kontrollü kullanmak lazım. Dağılımı çok yumuşak. Bakın hiç topaklanma şey yapmadı. Çok güzel dağılıyor. Ama dediğim gibi bir anda koyarsanız fazlalığını almadan sizi biraz yorabilir. Yani renk şahane, dağıtım şahane. Beğendim. Güzel gidiyoruz. Yanık turuncumsu kahveyle değil de daha böyle şeylerle devam etmek istiyorum ben bugün. Soft tonlarla. Aynı fırçamla biraz daha koyu bir kahve aldım. Daha gözüme yakın yerlere sürüyorum. Yani şöyle palet bayağı başarılı. Dağıtması bayağı kolay. Asla parça parça olmuyor. Ki ben şu an çok iyi bir fırçayla çalışmıyorum. Fırçalarım kirli diye rastgele bir fırça aldım. Ona rağmen bayağı iyi. Son olarak sedefli bir renk alacağım. Sedefli renkleri fırçayla uygulamak çok da güzel verim sağlamadığı için parmaklarımla uygulayacağım. Buradaki şeftali tonunu çok beğendim ben. Bu şeftali turuncunun hemen yanındaki tonu alıyorum. Paleti mahvettim bu arada. Gözümün en iç kısımları için en altta böyle daha şeftali ama açık renk bir renk var. Çok güzel konuştum. Onu da göz pınarlarımı aydınlatmak için kullanıyorum. Biraz daha böyle soft bir duruş olsun diye. Tahmin ettiğim gibi sedefli renkleri fırçayla sürerken aynı parmağınızla uyguladığınızdaki başarıyı elde edemiyorsunuz bu arada. Ama bu normal, yani birçok farda aynı etkiyi görüyorsunuz. Arkadaşlar ah aldık. Bu ahları nasıl öderiz hiçbir fikrim yok. <laughs> Resmen far paletinin ahını aldım. Yani gerçekten bu kadar güzel çıkacağını hiç düşünmemiştim. Asla dökülme yapmadı. Renkleri birebir geçti. Yani hayatımda kullandığım en iyi paletlerden bir tanesi. Yani şu kadarını söyleyeyim size. Normalde Huda Beauty ile biliyorsunuz hiçbir far paleti yarışamaz benim gözümde. Ama ona denk sayılabilecek bir palet. Tek eksiği dediğim gibi renk skalasının çok aynı gitmesi. Ama natürel tonlarda makyajı seviyorsanız, bu tonları seviyorsanız kesinlikle ve kesinlikle şans vereceğiniz bir palet. Siyah farı kötü demiştim ama siyah farıyla eyeliner uygulaması yaptım. O bile çok güzel. O yüzden bence indirime falan girdiğinde özellikle kesinlikle şans vermeniz gereken bir ürün. Ki bence kesin de indirime girer yakın zamanda ama Söyleyecek sözüm yok. Resmen utanıyorum başta söylediklerim için. Resmen fiyatını hak etti. Fiyat performansı. Şimdi ben yüzümün geri kalanını tamamlayayım. Ruj sürmek için tekrar burada buluşalım. Göz makyajımı tamamen tamamladım. Umarım dışarıdaki sesler size gelmiyordur. Çok sıcak bir gün seçmişim. Güya saçlarımı yarım saat önce falan yaptım. Bakın düzleşti altları terden. Dışarıda da çocuklar var. Umarım sesi gelmiyordur ama onu da kapatsaydım, pervaneyi de açmasaydım burada erirdim galiba. Her neyse. Ruja geçtik. Rujun paketlemesine bayıldım. Bakın sert bir dokusu var. Plastik, kaliteli. Bu arada bendeki 152 brownish rengi. Böyle bir şey havası var. Şu zeka küpü müdür nedir bir döndürülen alet var ya, ona benziyor. Böyle kaliteli bir kaplaması var. Rengi böyle nude bir renk. Özellikle bu rengi seçtim ki her şeyle kullanabileceğim bir şeyler olsun. Fark ettim ki çok fazla nude rujum var ama hiçbirini böyle çok severek kullanmıyorum. Belki bu onlardan biri olur. Hadi başlayalım. Rujla ilgili izlenimime gelecek olursak. Bence ruj çok güzel. Rengi çok güzel. Makyaja da çok güzel uydu bu arada. Güzel denk getirmişiz. Hiç açmadan bakmadan. Fakat yapısı nasıl biliyor musunuz? Yapısı eskiden annelerimizin, nenelerimizin falan kullandığı böyle klasik pastel rujlar vardır ya. Dokusu öyle dağılacak bir şey. Asla sabitlenen bir şey değil. Mat değil, dudağı kurutmaz. Çok parlak değil ama hafif bir parlaklık veriyor gibi dudağa. Bu da güzel. Ama yani dudak kalemi kullanılmazsa dağılır gibi gün içinde. Zaten maskeyle kullanmaya hiç uygun değil. Ben bunun üzerine bir de böyle bir lip gloss'um var yine Lykd'ın. Onu sürüp bakacağım. Çünkü bu şeyi de, lip gloss'u da çok seviyorum. Böyle içine küçük küçük yansımaları olan bir gloss. Yani dediğim gibi biraz dağılmaya meyilli ama güzel. Yani parlaması falan çok güzel. Özellikle gloss sürdükten sonra çok daha güzel oldu. Ben genel olarak beğendim. Evet arkadaşlar, benim makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ben video içinde zaten uzun uzun anlattım size neyi beğenip neyi beğenmediğimi. Ben genel olarak koleksiyonu çok beğendim. Tek sıkıntısı dediğim gibi fiyat. Yani ama şu anki ekonomik şartlarda da her şeyin fiyatı arttığı için bilemiyorum ne pahalı ne ucuz. Ama bence bu tür ürünler için bir tık pahalı gibi. Ama indirimde kesinlikle şans verebileceğiniz ürünler. Ben rujlarının diğer renklerine de şans verebilir miyim acaba diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten dudakta duruşu falan çok hoşuma gitti. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Daha da anlatacak bir şeyim yok. Çok konuştum yine. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.